Merhabalar, Nevin'le Lezzet kanalıma hoş geldiniz. Sizler için sahurluk, kahvaltılık, bayat ekmekle pizza yapacağım. Hem kolay, hem basit, hem de çok lezzetli bir tarif denemenizi, yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden afiyetler olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkürler, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şimdi malzemelerim, tüm bir, bir tane bayat ekmeğim var. Değerlendirmek istedim tabii ki ben bunu. İki kaşık e, zeytinyağım var. Bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biberim var. Bir tutam maydanozum var. Biraz sucuk var. E, bir yemek kaşığı yoğurdum var. Biraz kaşar, kaşar peynir. Bir, bir adet e, yeşil biberim var. Bir adet yumurtam var. Bir tane de domates ve de tuzum var. Şimdi geçelim ekmeği doğramaya. Ben dilimliyorum ekmeğimi. Tabii çok kesmiyorum çünkü kopmasın. Ve böyle olacak arkadaşlar. Yoğurdumuzu katalım zeytinyağının içine. Bir yemek kaşığıydı. Şurada baharatlar, pul biberimiz var. Bir tutam maydanoz. Bir adet yumurta. Ee, bir çay kaşığı da tuz. İlk önce aralarına sürelim. Bütün harcı yedirelim üstüne komple. Tabii ki bunu iki yüz derece önceden ısıtılmış bir fırına verilecek. on dakika pişmesi lazım. Üstünün fazla kurumaması lazım.
Domateslerimizi ince dilimle bir ay şeklinde keselim ve güzelce böyle aralarına yerleştirelim pizzanın. Ve bitti. Şimdi iki yüz derece dediğim gibi fırına verilecek. Ee, on dakika pişecek. Çok üstü kızarmasın, kurumasın. Dikkat edelim. Pizzamız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi kaşarlarımız erimiş, üzeri kızarmış ve güzel görünüyor. Şimdi birazdan da sunumunu yapacağım. Yiyenlere afiyet olsun.